Buyurun.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi park bahçe işlerinde kullanılmak üzere küçük ve büyük iş makineleri, yol süpürme araçları ve makine yedek parça alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Çevmak Katı Atık Ekipmanları Ticaret Limited Şirketi. 2. Mehmet Cengiz Kartal. 3. İpek Kırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifler açıyoruz. İlk sırada Çevmak Katı Atık'ın teklifini açıyoruz. İhalemiz kısımlardan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. Sadece 1 ve 2. kısma teklif vermiştir. Teklif tutarı, pardon, sadece 8. kısma teklif vermiştir. Teklif tutarı 203.900 TL. 203.900 TL teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Katalog bilgileri de var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklinin teklifini açacağız. Mehmet Cengiz Kartal teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım için teklifi 1.139.013 lira 86 kuruş. İkinci kısım için teklifi 668.567 lira 75 kuruş. Üçüncü kısım için teklifi 337.225 TL. Dördüncü kısım için teklifi 237.990 TL olmak üzere toplam teklifi 2.382.796 lira 61 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutar yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Katalog bilgileri dosya ile teslim edilecektir şeklinde beyan edilmiş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü son isteklinin teklifini açacağız. İpek Kırdavat teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Üçüncü kısım için teklifi 344.000 TL. Dördüncü kısım için teklifi 312.735 TL. Beşinci kısım için teklifi 1.797.000 TL. 1.797.000 TL. Altıncı kısım için teklifi 1.164.560 TL.
Yedinci kısım için teklifi 1.034.000 TL. 8. kısım için teklifi 179.900 TL olmak üzere toplam teklifi 4.832.195 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Pardon. Bir daha hesaplar mısın? Teklifi kaçtı?
4 milyon 352 344. Tekrar söyleyeyim mi? Teklif toplamını. 4 milyon 832
195.
195.
145 bin.
Belki nakit olarak tamamlamış olabilir.
Evet, teminatı var, tutarı yeterli, nakit de yatırmış. Dolayısıyla teminatına uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu için bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. 3. 4. 5. 6. 7. ve 8. kısımlar içinde katalog veya fotoğraf bilgileri diye belirtilmiş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosuna var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerini tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları var yok yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti: birinci kısım 1.237.307 lira 65 kuruş. İkinci kısım 728.327 lira 95 kuruş. Üçüncü kısım 344.150 TL 10 kuruş. Dördüncü kısım 240.166 lira 65 kuruş. Beşinci kısım 1.319.523 lira 34 kuruş. Altıncı kısım 1.109.333 lira 32 kuruş. Yedinci kısım 896.000 TL. Sekizinci kısım 600.666 lira 70 kuruş.